Ayağınızı silin de gelin ya. Kardeşim bak kirleniyor dükkanımız. Dükkan kirleniyor, ondan sonra biz uğraşıyoruz ya. Aha beyler. Oha sıfır kiloyum beyler. Oha. Ee, makarna yeter. Un yeter. Ekmek zaten yeter. Sıvı yağ alacağız. Şeker alacağız. Coco Pops. Sıvı yağ, şeker, Coco Pops. Önce bir şunları bir yerleştirelim. Abi bu bizim storage biraz yeter şimdilik. Sıvı yağ, şeker, product, Coco Pops minimum on kutu alacağım. Minimum on kutuda şeker alalım abi. yirmi kutuda sıvı yağ. bin kırk altı dolar. Bakalım bugün bin dolar yapabileceğiz mi? Yapamazsak sıkıntı yok. Zaten stoğumuz var. Ulan biz şu kadar üründe anca yetişiyoruz. İyi ki biraz arttırmıyoruz ha. Hadi abim, hadi abim ya, hadi abim ya, hadi ya. üç yüz kırk dolar güzel. Işığı açalım abi. Şu ışıkları bir güzel. Şu ışıklı olsun kardeşim ya. Işıklı oyuncu mouse'u. Şöyle bak, girişe doğru yapalım. Girişe doğru yapalım. Müşteri desin vay yavrum bura neymiş la böyle. La böyle desin yani. La böyle neymiş la böyle böyle. Desin ya. Hop silelim abi. Güzel, bir de cam silelim. Ne içiyorsun, cam silme. Hayda. Akşam oldu ya. beş yüz dolar anca yaptık abi. beş yüz dolar anca yaptık. Neyse şundan on tane alabiliyoruz mu? sekiz yüz yetmiş dolar. Alamıyoruz. O yüzden şundan Coco Pops'tan beş tane alalım. Hadi oğlum yardım et.
Hadi ablam, hadi ablam, hadi ablam. yirmi dört dolar kalmış. Haydi haydi haydi. Tamam. Aldık. Geldik abi. Şöyle şeker fullleyelim buraya. Sıvı yağ. Fulle abi sıvı yağ. Şöyle üç koli. üç koli yeter oraya. Şeker de fırlat. Bir koli de şöyle. At abi şöyle. Tamam. Güzel. Şunları da atıver. Aferin oğlum. Bak. Abi çalışan dediğin. Görüyorsunuz yani adam at diyorum atıyor ya ana ya. Akıllı ya ana. Çöpleri bu atar o zaman ya. Şöyle dolduralım abi. Bak bak görüyor musun? Abi adam yapıyor ya bu sporu. Ee, geldik abi. Şöyle sıvı yağ bir paket oraya atalım. Gerisine şöyle sallayalım. Şöyle. Dükkanda Coco Pops var mı? İki kutu Coco Pops at abi. Güzel. Bunları da bir koyalım şöyle. Coco Pops'u şöyle atalım. Sıvı yağlar. Şeker. Sıvı yağ. Şeker. Şeker. Sıvı yağ. Sıvı yağ. Sıvı yağ. Güzel. Coco Pops'u da buraya yapalım bari. Tamam. Buranın ışığı nasıl? Of abi yandı ya. Işığa baksana. Fullleyelim şöyle. Sıvı yağ. Doldur abi, doldur abi, doldur abi.
Tamam, şöyle. iki yüz doksan dört dolar, günümüz bitiyor. Bitti. Next day. Unun fiyatı düşmüş, şekerin fiyatı düşmüş. Bugün o zaman un ve şekere yükleniyoruz. Un ve şekere yükleneceğiz. Ee, fiyatlara gelelim abi. Pricing üç dolar, üç dolar, dört dolar, dört dolar, beş dolar. Güzel. Aç abisi, aç abisi. Şöyle yerlere bakalım. Tertemiz. yetmiş yedi dolarımız var. Fatura ödedik mi abi biz? Nerede? Pricing değil. Management. Faturalar. üç dolar kaldı. Güzel gidiyoruz şu an. Bak. Oğlum buradan alınır mı lan? Hop. Geldik. Boom. Evet. Neyse ben çok kurcalamayayım oraya. Çok kurcalamayayım. Şimdi dökülecek. Ekmekleri dizmiş abi. Güzel. Hem de bayağı dizmiş. Onu, onu fullleyelim abi. Şuna bir yardım et, yardım et, yardım et. kırk dolar. Ee, şu faturaları bir elden çıkaralım abi. Hiring. Ne diyor? Self checkout al diyor. Ha, tartıya da bu bakıyor. Tartıya da bu adam bakıyor. Güzel. Güzel. Restocker yirmi iki level istiyor. Abi bizim ne yapmamız lazım şimdi? Marketi büyütmek gerekiyor mu? üç yüz elli dolar ucuzmuş aslında.